Savaştaki kahramanlıkları ve cesurluğu, barış zamanındaki bilginliği, doğru sözlülüğü ve dürüstlüğüyle ünlü en büyük kahraman, en büyük filozof, Allah'ın aslanı 4. halife Hazreti Ali bin Ebu Talip radıyallahu anh. Milattan sonra 599 ya da milattan sonra 600 yılında Mekke'de dünyaya geldi. Babası Ebu Talip öksüz kalan yeğeni Peygamber Efendimiz'e bakıp büyütmüştü. Hazreti Ali radıyallahu anh doğduğunda Efendimiz 30 yaşındaydı ve onun adının Ali koyulmasını Efendimiz istemişti. Efendimiz Hazreti Hatice radıyallahu anh'la evlenmişti ve durumu çok iyiydi. Hazreti Ali radıyallahu anh 5 ya da 6 yaşındayken babası tarafından Efendimiz'e bakılması için verildi. Efendimiz'e peygamberlik geldiğinde Hazreti Ali radıyallahu anh 10 yaşlarındaydı ve Efendimiz namaz kılarken ona sorar, "Ne yapıyorsun?" Efendimiz de Allah'a ibadet ediyorum. Mekkelilerin yaptığı yanlış. Putlara tapılmaz. Her şeyi yaratan Allah birdir der. Ve Hazreti Ali radıyallahu anh Müslüman olur. Babası ona neden danışmadan Müslüman olduğunu sorar. Hazreti Ali radıyallahu anh, "Siz beni dünyaya getirirken sordunuz mu?" der. Babası şaşırır, hiçbir şey diyemez. Peygamber Efendimizin yanından hiç ayrılmaz, bazı zamanlar Hira Dağı'na bile onunla beraber çıkar, ibadet ederdi. Müslümanlar ve Efendimiz hicret ettiğinde o Mekke'de kalmış ve Peygamberimizin yatağında yatmıştı. Herkes onun Efendimiz olduğunu sanmış ve öldürmek istemişlerdi. Ama Hazreti Ali radıyallahu anh'ı görünce şok olup geri döndüler. Mekke'de kalmasının nedeni Efendimiz'e verilen emanetlerin sahiplerine iadesini sağlamasıydı. Efendimizin ona verdiği görevdi. Görevini tamamladı ve o da Medine'ye hicret etti. Peygamber Efendimizin kuzeniydi. Hazreti Fatma radıyallahu anh'la evlenip Efendimizin damadı oldu. Bu evlilikten 5 çocukları oldu. Hasan, Hüseyin, Zeynep, Ümmü Gülsüm, Rukiye ve Muhsin.
Hazreti Fatma radıyallahu anh vefat ettikten sonra 8 kadar daha evlilik yaptı ve toplamda 35 tane çocuğu oldu. İslam ordusunun ilk savaşı ve ilk zaferi olan Bedir Savaşı'nın kahramanıydı. Çok cesurca savaşmış, yaptığı düellolarda rakiplerini çok kolay yenmişti. Savaşta öldürülen 70 Mekkeli'den 21'i onun kılıcıyla ecelleriyle buluştu. Bunların içerisinde Muaviye'nin dedesi Utbe, dayısı Velid ve kardeşi Hanzele de vardı. Müslümanların mağlup olup Peygamber Efendimizin yaralandığı, Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın şehit olduğu Uhud Savaşı'nda Hazreti Ali radıyallahu anh kahramandı. 9 tane bayrak taşıyan Mekke'nin en iyi savaşçısını öldürdü. Yaralanan Peygamber Efendimiz'i korurken kılıcı kırıldı ve Efendimiz ona Zülfikar kılıcını verdi. Hazreti Ali radıyallahu anh 70 tane yara almasına rağmen Zülfikar'la Efendimiz'i korudu ve sayısız Mekkeli'yi Zülfikar'la ecelleriyle buluşturdu. Mekkeli bir bayrak taşıyan savaşçıyı yere yıktı ve son darbeyi vuracakken arkasını döndü. Sahabeler savaştan sonra sorarlar neden öyle yaptığını. Tam onu öldürecekken avret yerlerini açtı ve gözümü kirletmek istemedim der. Hendek Savaşı'nda Müslümanlara meydan okuyan Mekkeli savaşçı Amr bin Abduvud çok ünlü bir savaşçıydı. Kimse karşısına çıkmaya cesaret edemedi. Efendimiz 3 kere sordu, bu adamı kim susturacak diye. 3 kere de sadece Hazreti Ali radıyallahu anh ayağa kalktı. Efendimiz bu Amr bin Abduvud der. Hazreti Ali radıyallahu anh, o Amr bin Abduvud'sa ben de Ali'yim der. Efendimiz kabul eder ve zırhını Hazreti Ali radıyallahu anh'a giydirir. Ya Rabbim, Bedir'de amcamın oğlu Ubeyde'yi benden aldın. Uhud'da amcam Hamza'yı aldın. Ali'yi de benden alma, buna dayanamam. Onu bu dövüşte galip eyle diye dua eder. Hazreti Ali radıyallahu anh Amr bin Abduvud'un karşısına çıkar. Şöyle der: Duydum ki sen dövüşeceğin kişinin iki isteğinden birini kabul edeceğine dair yemin etmişsin. Senden iki isteğim var. Müslüman ol ya da bu senin savaşın değil, çek git. Amr bin Abduvud güler ve senin babanı ve dedeni tanıyordum evlat. Sen evine dön, seni öldürmek istemiyorum der.
Hz Ali radıyallahu anh da ben seni öldürmek istiyorum der. Ve Amr çok sinirlenir. Atından inip atının ayaklarını keser, dövüşe başlarlar. Toz bulutunun içerisinden Hz. Ali radıyallahu anh çıkar. Biraz bekler, geri girer ve ardından Allahu Ekber diye bir tekbir sesi gelir. Daha sonra sahabeler sorar, neden böyle yaptın? Hz. Ali radıyallahu anh şöyle der. Amr'ı yere yıktım, kılıcımı boğazına dayadım. Tam öldürecektim ki yüzüme tükürdü. Sonra şüpheye düştüm. Acaba Allah için mi yoksa öfkem için mi öldüreceğim diye. Düşünüp öfkemi yendim ve geri girip öldürdüm der. Yine başka bir savaş, Hayber Savaşı'nda kahraman Hazreti Ali radıyallahu anh'tır. Bu savaşta Efendimiz yarın sancağı öyle birine vereceğim ki o Allah'ı ve Resulünü sever, Allah ve Resulü de onu sever der. Herkes bu kişinin kendisi olması için ümitlenir. Ama Efendimiz ertesi gün Ali nerede der. Onu ararlar. Gözleri enfeksiyon kaptığı için gerilerde ekmek yapıyordur. Peygamberin onu çağırdığını söylerler. Gittiğinde Efendimiz tükürüğüyle gözlerini siler ve Hazreti Ali radıyallahu anh iyileşir. Şimdi git kaleyi al der. Hazreti Ali radıyallahu anh kalenin kapısını kendisine kalkan yaparak savaşır ve kaleyi alırlar. Daha sonra o kapıyı 7 kişi yerinden kaldıramaz. Saymakla bitmeyecek kahramanlıkları olmuştur. 3. Halife Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehit olmasından sonra 4. halife olarak seçilir. Cemel, deve vakasında Hazreti Ayşe radıyallahu anh'la savaşır ve kazanır. Daha sonra Muaviye ile savaşır, onu da yener. Halifeliği zamanında birçok fitneler yaşanır. Bir kişi sorar, neden 3 halife döneminde böyle fitneler yaşanmadı, senin yönetiminde yaşanıyor der. Hz. Ali radıyallahu anh da, onlar benim gibi insanları yönetti, ben de senin gibi insanları yönetiyorum der. Miladi takvime göre 61, Hicri takvime göre 63 yaşında sabah namazında Abdurrahman bin Mülcem tarafından zehirli hançerle yaralanır ve 3 gün sonra vefat eder.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Olumlu ve olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.